Hangi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama biraz yani geçen maç öyle bir sinirlendim ki şunu oynayacağım amına koyayım. Şu pizza kasma etkinliğini oynayacağım. Bir oynayayım dedim. Oynamaz olaydım. Amına kodumun çocuğunun beyninde otizm sendromu var. Vallahi yumruğumu yiyecek. Maçın başında direkt şu emoji var ya. Bu emoji atıyor amına koyayım. Otizm sendromu gibi oynuyor bir de. Allah, çocuk geri zekalının önde gideni. Böyle böyle yapacağım. Neyse. Buradan şu tekrar bir girelim. İnşallah küfretmeyiz. Ya, bu ne, bu ne, bu ne? Seni senin ananın bok gibi oynayacak gibi geldi bana. Tony Molax ne? Anasını yiyor. Ananı. Yapma abi, yapma. Yapma. Help me. Ya, göremiyorum ki Stu'yu. Oyun görüşüm azalıyor benim burada. Suda hiperşarj da var. Yarrağı yiyeceğiz birazdan. Belli o da. Öl amına koyayım, öl! Fuck you! Lan Goat gibi oynuyoruz ya. Al artık seni, al! Otizm! Fuck you lan, fuck you. Senin gibi Penny'nin. Neyse ama Penny orospu evladım. Senin anneni yarran. Brawl Stars'ında. Ne ananı. Anı. Şu tutunun var ya. Orospu evladı parayı basmış. Parayı basmış. Nerede o?
Better run back to your parents.
O kadar yüksek de değil kupası. Amına koyayım, orospusuna bak. Lan.
En yüksek karakterin kaç kupa lan yarram? Bak bak. Nerede? Hani lan? Hani lan? Fuck you lan. Parayı basmış almış. Amına kodumun orospusu. Bir de şey koymuş. Senin o domuzunu da sikerim. O götünü de sikerim. Bak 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 bak. Edgar, Max Edgar yok. Bak nerede amına koyayım? Bak gerizekalı. Şunun gibi bazı oynamıyor. Gidiyor. Neyse. Pardon. Sövmeyeyim de ne yapayım. Yok Uğuş'a da oynamıyorum, video çekiyorum. Benim de Edgar yüksek de. <laughs> Biz en azından parayla karakter almış. Bak şu karakter bende olsa var ya. Ayağını yaladı. Çok fena karakter. Bende olsa yargı dağıtırım gibi geliyor. Bak tekrar Colt'la oynuyorum. Sövmeyeyim. Bu arada arkadaşlar 15.000 işte 16 15.600 kupayı 16.000 olmaya çalışıyorum. 12.000'dim. Bu hesap bayağı eski benim. Bayağı. 2020'den kalma. El patato ne? Anasını avradını siktimin evladı. Al patato ne lan? Lan ananı sikmeyeyim. Patato BS. He. Mal mısın sen? Özürlü müsün evladım? Şu Frank'in koca götü ittirmek lazım. Ya oyun da kasıyor ki amına koyayım ya. Oo. Oo. Ultinin de babasını yaptık. Karşı neyse. Mod oynuyor yine de. Şu Buzz Lightyear'ların yarran. At ne oldu lan? Yarran. Ha, bak. Beyin de yine. No skill Buzz Lightyear, no skill. No skill. Amına kodum senin emoji basmaya hakkın var mı? Yar. Öl öl. Bir de AFK oldu. Bir de AFK oldu.
Oyun da kasıyor abi yani. Bıraktım ki abi. Şu mobizenin anasını avradım. Ya oyunu kastırmazsan ne oluyor ya? Telefon zaten çöküyor amına koyayım. Bu birinci olmuşuz ama yine de. Ha sanki adam bizi sikecek gibi adamın daha 5 şeyi var. Vlad Sigma ne var? Bu adam 5000 kupa mı ne? Bu adam nasıl üçüncü amına koyayım? Bu adam nasıl üçüncü? Bana bunu açıklarsanız. Bu adam nasıl üçüncü? <laughs> Hadi hadi. Hadi hadi ya. Neyse. Dur. Bir şeyler yapalım biz. Brawl Stars'ta hiç oynayasam gelmedi ki şimdi. Kupa kasalım bize en iyisi. Bas kasacağım ben. Yo bul kasacağım. Ya. Ya bul da neyse bul kasarız. Hadi başla. Geçen gün amcamı şöyle yaparken gördüm. Şöyle yapıyor. Bak oyun 2 FPS abi. Neyse o kadar fena adamlar gelmedi en azından da oyun. Abi var 20 FPS olsun ya. Vallahi. Bu şartlar altında çalışmam mümkün değil. Yükselt şöyle yap. Oyun zaten 5 FPS anasını ya siktir billahi. Yapma abi yapma. Yapma. Hop hop. Herkes geldi. Cidden oyun çok fena kasıyor. Sizde o kadar gözükmüyor olabilir de. Niye duruyor mesela? Heh, tamam. Şimdi. Ya bu ses ne abi? Bu ses ne? Bu ses ne? Bu ses ne abi? Haritada boş boş dolanıyoruz. <laughs> Sussam daha çok eğlenirdim. Oyun çok kastığından. Aha. Alacağım ki. Ha, böyle karakterler de. Nerede olduğunu göremiyorum ki ben şu an adamın. Ona göre hareket edeceğim amına koyayım. Yapma. Lucas'ının da amına korum. Bunun yanakları niye kızarıyor? Sikmeyeyim mi ben bunu şimdi? Sikmeyeyim mi?
Bana ne bol. Ha.
Don't mess with the whistle.
Yok, bununla oynamıyorum şimdi. Yarrağı yeriz, ben bir sövmeye başlarım. <clears throat> Şu mipliği aldım. No skill olduğu için oynamayacağım. Şu karakter neden yok oluyor? Şu karakter neden yok oluyor?
Buzz Lightyear, I come in peace.
Bunu şey açmak için şey yaptım bu arada yani. O kutuyu şey yapmak için kastım. Neden gidiyor bu karakter? 3 Şubat mı? İpliği ne var ya? Allah'ım. Allah'ım. Sen bizi Enes Batur amına koydum. Bak şimdi fena adamlar. Bu hangi karakter? Bak abi FPS'i görüyor musun? Oh, oh. Nasıl tahmin ettin ya la? Kahin gibi adam ha. Tekrar oraya git. Gel lan buraya, kaçma. Yapma, yapma, yapma. Ay, herkes bana dalıyor. Yapma abi, yet. Kaç. Ya bu karakter gibi ya. Ya bak ben bunu var ya, bak ben bunu var. Sikime yarrağıma sürerim. Nerede amına kodumun no skill'i? Neredesin kardeşim ya? Bu kim ya?
Ooh, you got destroyed.
Bu kim ya? Pavyoncu bu. Ya benim yüzüme ne oldu? Benim yüzüme. Şu bazı ya ki ya. Bak şu eşeği görüyor musun amına koyayım? Yok.
I'm in charge.
Telefonu yok edeceğiz. Git lan seni ananı sikeyim. Valla bak antisi bir karakter, gel lan. Adam sen gel. Gelme gelme gelme, vazgeçtim. Abi gel. Gel gel gel. Fuck you. Kaç kişi kaldığını da göremiyorum ki.
Şimdi bu kim? Şöyle. Yapma abi. Herkes de takım olmuş birader. Gelme abi, gelme gel. Buraya gel.
Don't mess with me.
Safkan'ın yarrağını tekrar oynuyor. Yani bu ne Surge mü?
Don't mess with the bull.
Şöyle girelim. Evet, Surge'ini teke tek de alırım. Rahat. İhtimal ama 9 seviyeden yüksek bir Surge. Yakınıma girmesi lazım almam için. Alamazmışım abi, gelme abi gel. Ha gel. Gel gel. Takım alalım. En küçük şeyle beni sikeceksin gibi duruyor ama. Tekrar gir. Amına koydum orası. Ben sana inanmıştım. Ben bunların anasını yarrağını Ayıp ayıp. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bunların, şu bulun da anasını. Ha, şunu da açalım. Oba, lova, Gandara. Neyse. Hadi bay bay.